Avrasya çulluğu. Çullukgiller familyasından orta büyüklükte bir kuş türüdür. Yetişkinler 30 ila 38 santim boyunda olup 6-7 santim düz bir gagası vardır. 55-56 santim kanat genişliğine sahiptir. Çulluğun vücudu ise tarçın rengi olup altı ise gridir. Başının yukarısında geniş gözleri yer alır. Bacakları kısa ve pembemsidir. Trakya bölgesinde yelve ve gagalı olarak bilinir. Boynu ve kuyruğu, kısa gövdesi ise oldukça dolgun olup uçarken kaba bir görüntü sergiler. Sakin bir orman kuşudur. Çulluklar genellikle toprak kurtları, böcekleri ve bitkisel maddeleri yer. Gagalarıyla yumuşak toprağı karıştırarak veya çamurlu toprağa sokarak uzun dilleriyle kurtçukları bulup yerler. Akşam alacakaranlığında ormandan çıkar ve az ağaçlıklı bölgeler ve dere kenarlarına gelerek beslenirler. Dişi çulluk kök diplerinde çalılar arasında toprağı yuva olacak biçimde çukurlaştırır. İçine kuru ot ve yumuşak malzemeler koyar. Buraya 4 adet yumurta bırakarak kuluçkaya yatar. Kuluçka süresi ise yaklaşık 20 ila 22 gündür. Yumurtalar yuvarlak, renkleri mat olup pas ve kahverengi karışımıdır. Çulluklar senede bir defa kuluçkaya yatar. Çünkü ikinci sefer çıkacak yavrular göç etmeye hazır hale gelemeyecektir. Yavrular 4-5 hafta sonra uçar hale gelir.
Bu çulluk türü ılıman bölgelerin çoğunda ve Asya, Avrupa, Kuzey Kutbu altında bulunur. Kuzey Asya grubu Güney Avrupa'ya ve Güney Asya'ya sırayla göç eder. Daha yumuşak iklime sahip olan Batı Avrupa ülkeleri kuşların yerleşim yeridir. Çulluklar ülkemizde Doğu Anadolu'da Iğdır, Trakya, Marmara, Karadeniz, Ege ve Akdeniz bölgeleri ormanlarında kış göçmeni olarak bulunur. Türkiye dışında Orta Doğu, Kuzey Avrupa'da, Rusya'da kuluçkaya yatar. Güney Avrupa, Kuzey Afrika ve Orta Doğu'daki ormanlık ve ağaçlık bölgelerde kışı geçirirler. Havaların soğumaya başlamasıyla Kuzey Avrupa ülkelerinden, Rusya'dan ve Balkanlardan yurdumuza göç etmeye başlarlar.